Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Delos'u keşfedeceğiz ve kastığımız slotu göstereceğim. Ee, öncelikle buraya geliyoruz. Biz C S W kalesini almamızdan dolayı Town alıyoruz. Tamamdır kanka. Ee, Town aldıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi üstümüzü dolduracağız. Genelde partinin herkese D C bir olursa güzel alınır. Stamp dedim arkadaşlar. Benim elimde gördüğünüz book var. Onun materyali. Bu taraftan devam ediyoruz. Koşuyoruz. Burada Maria var. Bu Maria'da yes, Enter Dungeon, yes tekrar. Deyip alt tarafa giriyoruz arkadaşlar. Şuradan şu sesi bir kapatayım ben. Burada arkadaşlar iki tane var. Bu mor taşı tıklamayın arkadaşlar. Tıklarsanız buna buradaki bütün Ali klanındaki herkesi dışarı atar. Bundan dolayı çok sorunlar yaşanıyor. Burada toplam üç tane stamp slotu var. Bir de bir sürü dört tane tarantula slotu var. Bu tarantulalar şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Genelde insanlar Ceneye bırakıyor. Ee, Ceneye bıraktıkların tarantulayı kesiyorlar. İçinden diş atıyor arkadaşlar. Tarantula dişi atıyor. Ve bunlar içeri girerken tıkladığımız N P C'de iki yüz K satılıyor. Kardinal Jewels görevi gibi seri alınabilen bir şey. Arkadaş parti atmış ama kabul etmiyoruz. Çünkü tarantulada kasmayacağım ben. Burada e, çok karışık arkadaşlar buralar. Jiletler geliyor. Jiletler bir buçuk K falan vuruyor. Dikkat etmek gerekiyor onlara. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaş Cene'yi bırakmışlar, kasıyorlar. Cene ve Peri arkadaşlar burada otolot işlemiyor. E, bir tane solda ileride böyle kale gibi yer var tam karşımdaki. Bir tam sağ tarafta var. Burada bosslar çıkıyor arkadaşlar. Tarantula boss çıkıyor. Arkada Krowaz boss çıkıyor. Onlar da book materyali atıyor. Bu benim kitabımın artı sıfırını veren materyalden atıyor bize. Ee, jilet gördüğünüz gibi. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, K yapıyorsunuz. beş dişle tondaki N P C'de e, anahtar yapıyorsunuz. O anahtarla buradan Dark Dragon'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi tarantular başıma üşüştü. Seri düşer bunlar arkadaşlar. Çok da şey değil yani. Bak üç bin altı yüz para atıyor. Bir tane çıkarsa çok tatlı olur. Tamam, çıkmadı galiba sanırsam. Bunu çıktı mı? Çıkmadı. Burada arkadaşlar stamp kasmak diye bir şey var. Arkadaşlar burada kasıyorlar bizim partimiz. Sabit partimiz var gibi. Bu Castellan Ghost'a vuruyorlar.
Ölüyor. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Bunun içinden Castellan Stamp çıkıyor arkadaşlar. Bu Castellan Stamp otuz tane olduğu zaman yine üst katta bu Dark Dragon'a çıktığımız yerde ee, book'a çevirebiliyorsunuz. Görevi var. Bu mage'ler için book, ne bileyim asaslar için bıçak, presler için kalkan, okçular için ok, warrior'lar için kılıç yapabiliyorsunuz. Çok güzel atakları var. Bu Castellan Ghost'a kadar dört farklı yaratık kesiyorsun. Mesela ilkini kestik, şimdi bir tane çıktı. Bunu da keseceğiz. Sonra bir tane daha çıkacak. Bunlar çok vuruyor bir de arkadaşlar. Bizim bir tane tank okçumuz var. O tanklıyor zehir skilliyle. Arkadan magiler olarak kesiyoruz. Bakın mesela bin altı yüz vurdu bana. Bunu keseceğiz. Bundan sonra bunun en son ve en güçlü boss'unu atacak. Castellan Ghost. İşte bunun içini kestiğiniz zaman buz, bez, mavi buslar, M S, ne bileyim falan her şeyi atıyor arkadaşlar. Şimdi bunu bakalım keselim, alabileceğiz mi? Bir tane alsak çok güzel olur. Hemen keselim bunu seriden de. Çok da uzun sürmüyor. Düşüyor hemen. Meşler sağlam olduğu zaman düşüyor. Evet. Yine atmadı. Bunun içinden Castellan Stamp çıkıyor arkadaşlar. Onlardan otuz tane yaptığımız zaman bir de bu e, Krovaz boss'u var. Bir de Tarantula boss'u var. Onların içinden de iki tane materyal çıkıyor. Book yapıyorsunuz. Güzel bir kasma yöntemi. Biz sırayla kasıyoruz herkese. Birer kitap yapıyoruz. İsteyen satıyor, isteyen takıyor, artı basıyor, kullanıyor. Güzel bir tam arkadaşlar. Farklı bir farm tek şeklidir. Ee, yani tavsiye edilir Delos'u alan arkadaşlar. Burada güzel kasabilir kendi takımını getirip. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Atmamı istediğiniz videolar olursa da yorum olarak yazarsanız sevinirim. İyi günler, iyi akşamlar.